Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, vatandaşın elini duaya, iktidarın da elini vatandaşa açtığı günlerden geçiyoruz. Milletimize sağlık ve sabır diliyor, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Vatandaşın hevla gibi üstüne çöken, yaşamakla aç kalmak arasında kabuslar gördüğü korona gündeminde genel kurulumuzun gündemi ne yazık ki uluslararası anlaşmalar. Rızkı peşinde koşan ve mecburen çalışmak zorunda kalan, evde kalamayan vatandaşlarımız var. Yevmiyeli çalışan gündelikçilerimiz, sosyal güvencesi olmayan çalışanlarımız, işten çıkarılma korkusu yaşayan işçilerimiz, kredi borçları ötelense bile üç ay sonra nasıl ödeyeceğim diye kara kara düşünen esnafımız, çiftçimiz, hala yeterli koruma malzemesi verilmeden canla başla çalışan sağlıkçılarımız var. Gönül arzu ederdi ki vatandaşların bizim halimiz ne olacak kaygısına cevap verecek bir gündemle toplanabilseydik. Genel kurul yine ülke gündeminin dışında kaldı. Tabii ülke gündemine odaklananlar da var. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı. Her kriz anında dolaylı bir vergiyle vatandaşın kapısını çalarak krizi fırsata çeviren hükümet bu sefer de bu taktiğin tutmayacağını bildiğinden elindeki ikinci koza sarıldı. Biz bize yeteriz Türkiye diyerek vatandaşın vicdanını vergilendirmeye başladı. Bugüne kadar alınan vergiler, yapılan bağışlar doğru kullanılsaydı biz zaten birbirimize yeterdik. Ama demek ki yetememişiz. Yardım kampanyası Sayın Cumhurbaşkanımızın yedi maaşını bağışlamasıyla start verdi. Allah hayrını kabul etsin. Ama gönül isterdi ki Cumhurbaşkanı'nın bu bağışına vergi borcu silinenler, yirmi bir B kapsamında ihalesiz iş alanlar, Kızılay üzerinden Ensar'a bağış yapanlar da dahil katılabilseydi. Ya da üst düzey memuriyetleri olmasına rağmen birkaç üst yönetim kurulu üyeliğinden maaş alanlara da maaşlarını bağışlatabilseydi. Tedbir paketi açıklanırken kayırdığı beş müteahhitten bağış sözü alabilseydi. Ve Sayın Cumhurbaşkanı keşke maaş bağışlamak yanında israfı önleyeceklerinin sözünü verebilseydi. Katar'dan hediye ettiği hediye uçağı bağışlasaydı, özel siparişlerle yaptırılan makam aracı filosundan birkaç araç bağışlasaydı. Kamunun araç saltanatına son vereceğini duyurabilseydi. Kamunun elinde sadece otoparkçılık yapan, işlevini görevini tamamlamış kitlerin yönetim kurulu saltanatına son vereceğini duyurabilseydi. Vatandaşımızın cebi olmasa da gönlü zengin. Deprem oldu ver, sel oldu ver, çığ düştü ver. Türk milleti devlet millet söz konusu olunca her türlü yardımı yapar. Geçmişte de yapmıştır, yine yapar ve sorgulamaz da. Allah rızası için yapar, millet sevgisi için yapar. Vatandaştan istenilen bu paralarla hazine rahatlayacak mı? Bırakın artık vatandaşın duygularıyla oynamayı. Bu ülkede kaynak var. Kendileri bulamıyorsa biz tavsiyede bulunabiliriz. Yıllardır toplanan deprem vergileri var. İmar ve vergi affından hazineye aktarılan paralar var. Bedelli askerlikten toplanan paralar var. İşsizlik fonu var. Müşteri garantisi verilmiş havaalanı ve köprülere üç ay para ödemeyin. Sözleşmenizde mücbir sebep durumu başlıklı bir hükmünüz yok mu? Bu hükme istinaden yandaş müteahhitlere ödemeyi durdurun.
Merkez Bankası'nın elinden ihtiyat akçesini aldınız. İşte ihtiyati durum. Kullanın. Bugünden daha zor gün mü bekliyorsunuz? Örtülü ödeneğiniz ne güne duruyor? Verdiğimiz kanun teklifleri vardı. <clears throat> Hiçbirini kabul etmediniz. Asgari ücretle çalışan vatandaşlarımızı gelir vergisinden muaf tutun. Tüm kredi yurtlar kurumu borçlarını bir yıllığına faizsiz olarak erteleyin. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanma şartının kapsamını genişletin. Elektrik, doğalgaz ve su fatura tüketim bedellerini pandemi süresince ilgili bakanlıklar karşılasın. Elektrik faturalarındaki T R T payını kaldırın. Fatura ödemelerin gecikmesi durumunda verilen hizmet durdurulmasın. Salgın süresince bütün gıda ve temizlik ürünlerinden alınan K D V ürününü yüzde bire düşürün. Bu süreçte fedakarca çalışan, çalışırken vefat eden kahraman sağlık çalışanlarımıza şehit sayın. Hiçbirini duymadınız, görmediniz, vatandaşınıza sırt çevirdiniz. Vatandaşımızın gıda paketine de ihtiyacı var. Ama önceliği nakit para. Vatandaş kira ödeyecek, su, elektrik, doğalgaz faturası ödeyecek. Üç ay sonra bankalara faizle kredi ödeyecek. Sadece Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nda kayıtlı vatandaşlara verilen yardım yeterli değil. Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan yardım almanın kriterleri var. Gelirin olmayacak, evin olmayacak, üstüne kayıtlı herhangi bir taşınmazın olmayacak. Şimdi vatandaşımız öyle bir durumda ki on beş gün öncesine kadar az da olsa gelir getiren bir işi vardı. Esnafın dükkanı ve çalışanı, seyyar tezgahında satış yapan işportacımız, evlere gündeliğe gidip evladın rızkını çıkaran analarımız vardı. Berberlerimiz vardı, lokantacılarımız vardı. Emeklinin vakit geçirdiği kahvehanelerimiz vardı. Sezon açılacak diye sevinen turizmcilerimiz, bari altı ay ekmek, eve ekmek götüreceğim ümidi taşıyan otel çalışanlarımız vardı. Esnaf kepek kapandı. Turizmci otel kapattı. Çalışanların bir kısmı ücretli, izne ayrıldı, bir kısmı işten atıldı. İşkur'a kaydolup iş bulma ümidi taşıyan ve bu salgın nedeniyle bu ümidi de elinden alınan vatandaşlarımız var. İşkur'un elinde bir işsiz ordusu listesi var. Aile Sosyal Çalışma Bakanlığı elindeki sosyal yardımlaşmadan yardım alan kişilerin yanında S G K'lı vatandaşlarımızın listesi de elinde. Madem halktan biz bize yeteriz Türkiye'm diye yardım bekliyoruz, hadi o zaman toplanan paraları İşkur'un elindeki bu işsiz ordusuna verelim. Yanı sıra S G K'lı vatandaşlarımızın listesi var. Bu vatandaşlarımıza nakit olarak yardım yapalım. Verelim ki bu kabus dolu günler bittiğinde vatandaşımızın elinde sıcak para olsun, alışveriş yapabilsin, borcunu ödeyebilsin. Berber de, lokantacı da, pazarcı da nefes alsın. Değerli milletvekilleri, öyle bir dönemden geçiyoruz ki bir virüs bütün ayrılıkları ortadan kaldırdı. Zengin, fakir, ünlü, ünsüz, saltanat sahibi, iktidar sahibi, muhalif ayrımı yapmadı.
Ne kendini süper güç ilan eden Amerika, ne onunla yarışan Rusya, ne ticareti elinde bulunduran, bulunduran Çin, ne Avrupa, ne de İran dinledi. Gün ayrıştırma değil, birlik olma günü. Ama hala bunun farkında olamamış bir AK Parti iktidarı var. Bakın günler önce <clears throat> iktidarın elinden kaçırdığı Büyükşehir Belediyeleri yardım kampanyaları başlattı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın başlattığı kampanyanın adı Dayanışma için altı milyon tek yürek. Aynı şekilde İstanbul ve Konya Büyükşehir Belediye Başkanları da biz de dayanışma içindeyiz diyerek sizin üzerinizdeki yükü almaya çalıştı. Ve bu kampanyalar gerçekten ilgi gördü. Belediyeler topladıkları yardımları <clears throat> vatandaşlara dağıtmaya başladı. Peki bugün ne oldu biliyor musunuz? İçişleri Bakanlığı bir genelge yayınlayarak belediyeler valilikten izinsiz yardım toplayamaz, izinsiz faaliyetler hakkında soruşturma açılacağını duyurdu. Sayın İçişleri Bakanı'nı kim, nasıl bilgilendiriyor bilmiyoruz. Etrafına bir göz atsın. iki bin sekiz yüz altmış sayılı Yardım Toplama Kanunu'nun birinci ve ikinci maddeleri açık. Bu kanunun ilgili maddeleri yardım toplamaya yetkili kişi ve kuruluşları ve bunların hangi amaçla yardım toplayabileceklerini belirler. Ayrıca anayasamızın yüz yirmi yedinci maddesine göre belediyeler <clears throat> kişi ve kuruluş değil, mahalli idare kurumudur. Dolayısıyla yasa belediyeleri kapsamaz, hiçbir kanunda anayasaya aykırı olamaz. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun belediyelerin yetki ve imtiyazlarını düzenleyen on beşinci maddesinin İ bendine göre bağış kabul etmek belediyeye verilmiş bir imtiyaz olup belediye başkanlarının görev ve yetkilerini düzenleyen otuz sekizinci maddenin L bendinde ve belediyelerin gelirlerini düzenleyen elli dokuzuncu maddenin G bendine göre yasal bir gelirdir. Kanun hükmü açıktır. Belediyelerin bağış alması yasaldır, izne tabi değildir. Yapılan bağışlara el konulamaz, valilikler vasıtasıyla belediyeler tarafından başlatılan bağış kampanyaları durdurulamaz. Bu yaptığınız yetki gaspıdır. <clears throat> Kanun tanımazlıktır, suç işlemektir. Belediye kanunu sadece AK Parti belediyeler için çıkarılmış bir kanun değildir. Sayın Soylu, Acun yardım yaparken sen Survivor'da mıydın? Çiftlik Bank Tosuncuk para toplarken neredeydin? Tokatçıya para toplamak serbest, belediye mi yasak? Bunları sormak istiyorum. Buradan çağrı yapıyorum. Şayet buna tevessül edersiniz. Vurduğunuz, vurmaya kalktığınız sille bumerang olur size döner. Korkunun ecele faydası yok. Seçim zamanı gelince korkun. Ama bugün siyasi kaygıları, düşmanlığı bir tarafa bırakarak bir ve beraber olun. Bugün sen ben yok, hep birlikte sıkıntı çeken bizler varız. Gün siyaset günü değil, gün elini taşın altına koyma günü. Belediyelere yol gösterin. Devletin kayıtlarında listeler var, onlara verin. İşsizleri siz biliyorsunuz, kimsesizleri siz biliyorsunuz, yaşlı, engelliyi siz biliyorsunuz. Bir an evvel biz bize yeteriz kampanyasına duygu sömürüsünü bırakın. Virüsü bari siyasi hıncınıza, kininizle alet etmeyin. Ayrıştırmadan birbirimize yetmenin yolunu bulun. Ha siz bulamıyorsanız endişeniz olmasın. Yardımsever vatandaşlarımız bir yolunu bulur. Vatandaş güvendiği para yatacak yer arıyor.
Siz üstüne yatacak yer arıyorsunuz. Yapacağınız bağışı gıda olarak alır, belediyeyi arar, görevlere, ihtiyaç sahiplerine dağıtır. Sizin gerçekten yatacak yeriniz yok.